Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayız. Bugün yükseltilebilir arabaya arabayı çıkarmaya çalışacağız. Ee, öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Şuradan girelim. Ee, öncelikle beş yüz kırk basacağız. Bir totemimizi yapalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi tekli çıkar mı? Tekli çıkar mı? İlk onda da çıkar mı? Hadi P U B G Mobile. Hadi verirsin. Tekli çıkarsa çok iyi olur. Hadi. Hadi be. Hadi hadi. Ya vermedi ya. Diğerlerini tekli açalım. Tekli deneyelim bir de. Hadi bir çıkalım. Ve elbise değiştirelim. Biraz hesabı fakirleştirelim. Ya da şöyle bir şey giyeyim işte. Tekrardan girdim arabaya. Hadi. Tekli ver. Tekli ver. Ver. Şu anda verdi. Hadi. Hadi. Verirse yükseltmeye çalışacağız. Olsun. Bunlar da güzel. Bunlar da güzel. Yükseltmek için lazım olacak. Bir tane geç yapalım. Tamam. Bunlar da işimize yarayacak. Hadi şimdi çıktı. Hadi. Yaparsın. Tamam, bu, bu da güzel. Bu da güzel. Sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Yükseltmemiz için lazım olacak onlar da. Hadi bir motor ver, motor ver. Hadi ver şu an, ver şu an. Yaparsın. Oo, çok iyi, çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Motor verdi. Hadi, arabayı verdi şu an. Hadi. Oo, vallahi çok iyi ya. Bir motor, iki motor daha verdi. Biz bayağı bir yükseltebileceğiz herhalde. Tamam, bu da iyi, bu da iyi. Bir bayağı bir yükseltebiliriz.
Hadi şimdi ver. Hadi yaparsın. Bu arada bu Furkan'ın hesabı. Ben kendi hesabımda tekte çıkardım bunu. yüzde doksan oldu. Hadi verirsin şu an. Verirsin. Tamam. Güzel. Hadi şimdi ver. Tamam, veriyor bu garanti. Aynen. Versin, yükseltmeye başlayalım. Aa, verdi. Yok. Bundan sonra mı veriyor? Aynen. Bir tane daha bastık mı veriyor. Hadi arabamızı aldık. Şimdi fullleme aşamasına geçelim. Bu sonmuş ya. üç vermiyor muydu? Tamam, aldık şu anda. Tamam. Arabamızı al-, aldık arkadaşlar. Şimdi gidip yükseltebiliriz. Şuradan atölyeden araç kısmına girelim. Hangi renk istiyorsun Furkan?
Kırmızı olsun.
Kırmızı mı olsun? Tamam. Bir dakika, yanlış yerde giriyorum.
Şuraya olsun.
Tamam, kırmızı mı istiyorsun? Emin misin?
Evet, kırmızı daha
Tamam, kırmızı yapalım. Tamam. Şuradan yeterince zaten parçamız var.
modifiye direkt.
Tamam, modifiye ediyorum Furkan. Tamam, şu anda araba kırmızı.
Şimdi
Koltuğunu nasıl bir şey istersin? Siyah var, mavi var işte. Yeşil yapabilirsin.
bir dakika, sen koltuğa şimdilik bir şey yapma. Yükselt direkt mu yük.
Yok ya, sen koltuğu direkt yap. Nasıl bir şey istersin?
Tamam, koltuk yeşil güzel duruyor.
Yeşil bakayım. Bu sanki daha iyiymiş gibi.
Tamam, bir kafana göre bir tane seç ya. Fark bir şey bir güzel.
Aynen, hepsi güzel zaten ya. Böyle bence gayet iyi. Çünkü daha da yükselttiğimiz zaman daha da güzel olacak.
Ha, yükseltmen lazım arabayı.
Ha, doğru. Tamam, yükseltelim hemen.
Şuradan.
Yükselt şuradan. Seviye atla. Oo, on tane varmış bizde. Çok iyi. Aynen yükselttik. Şu anda koltuk rengimize bakalım bir.
Şu üçüncü seviyede yap da. Sonra uğraş.
Yapalım hemen, yapalım. Yeterince zaten öğemiz var.
Dördüncü seviyeye
Tamam. üç, üç, dörde yetiyor mu? Yok, dörde yetmiyor. Ee, inşallah daha sonra yükseltebileceğiz. Şu koltuk rengini ayarlayalım biz. Hangi renk istersin Furkan? Turuncu muydu?
tu-, yeşil turuncu iyi.
Bence turuncu daha iyi. Gerçekten turuncu güzel. Tamam, turuncu yapalım o zaman. Tamam, turuncu yaptık. Bakalım kaç tane daha parçacık lazım bize.
Üç seviyeye kadar bu kadar. Dördüncü seviye yapamadık arabayı.
Aynen. Üst seviyeye kadar yaptık seninkini. Çok iyi aslında. Ee, o zaman dört tane daha parçamız lazım dört seviyeye. Bir de boya da lazım.
Buradan basalım mı yine? Parça. Tamam.
Basmayak ya. Sonra basarız.
Tamam.
Şimdi uca kalsın.
Arkadaşlar videomuz bu, buraya kadardı. Abone değilseniz abone olursanız bizi çok sevindirirsiniz. Ee, arabamızı üst seviye yaptık. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir şey arkadaşlar. Üst seviye yaptık arabamızı. Şu şekilde. Arkadaşlar video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.